Her gün kullandığımız, hayatımızın vazgeçilmezi olan otomobil. Ama hiç düşündünüz mü? İlk arabayı kim yaptı? Hadi zamanın tozlu sayfalarını açalım ve motorlu taşıtların tarihine birlikte göz atalım. Tekerleğin icadı milattan önce 3500'lere kadar uzanır. Ama arabadan söz edebilmemiz için motor gerekir. 1769 yılında Fransız mühendis Nicolas Joseph Cugnot buharla çalışan ilk taşıtı geliştirdi. Ancak çok hantal ve dengesizdi. Gerçek devrim 19. yüzyılın sonlarında içten yanmalı motorun icadıyla geldi. Ve işte modern otomobilin babası KarlBenz. 1885 yılında geliştirdiği BenzPatentMotorwagen, benzinle çalışan ilk araç olarak tarihe geçti. Üç tekerlekliydi. Direksiyonu iptidaiydi ama çalışıyordu. 1886'da patent aldı ve bu otomobil tarihinin dönüm noktası oldu. Bu başarıda bir kadının payı da büyük. Bertha Benz. 1888'de kocasından habersiz 106 kilometrelik bir yolculuk yaptı. İlk uzun yol sürüşünü gerçekleştirdi. Yol boyunca yakıt aldı, frenleri tamir etti ve otomobile olan güveni artırdı. Otomobil artık vardı ama pahalıydı. Ta ki 1908'de Henry Ford Model T ile devreye girene kadar. Ford seri üretim hattını kurarak otomobili herkesin ulaşabileceği bir araca dönüştürdü. Ulaşım artık bir lüks değil, yaşam biçimiydi. Bugün elektrikli araçlar konuşuluyor, otonom sistemler test ediliyor ama hepsi KarlBenz'in o ilk motorlu taşıtıyla başladı. Otomobil sadece bir icat değil, insanlığın hareket etme biçimini değiştiren bir devrimdi.